Herkese merhaba. Ne haber? Az önceki videoda birazcık rage geçirdim. Malı anlatır gibi matematik sayı problemleri ikinci videosu. Bir delinin rage geçirmesini izlemek istiyorsanız o videoyu da izleyin mutlaka. <laughs> Neyse, bugün cebirle ilgili konuşacağız. Yani genel olarak cebir alanı nasıl başladı ve nasıl gidiyor gibi şeylerden bahsediyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ne görüyorsunuz? Birinci dereceden bir polinom. Şimdi ben bunu size birinci dereceden polinom olduğunu söyledim ya. Burada sizin baş katsayının üssü 1 olan terimin katsayısı olduğunu ve onun da sıfırdan farklı olduğunu idrak ediyor olmanız lazım. B'yi karşıya atacağım. A'yı karşıya atacağım. Eksi B bölü A. Ve A'yı karşıya atabilmem için tabii ki de bölme olarak A'nın sıfırdan farklı olması lazım. Yani şu yüzden söylüyorum. Bazen üniversitede falan işte hocalarla falan tartıştığım oluyor bu tür şeylerden dolayı. Öyle bir delta vardır ki gibisinden bir şey. Şimdi ben burada delta'nın reel sayı olduğunu belirtiyorum ama pozitif olduğunu belirtmiyorum. Ve hoca buradan puan kırdı. Ya Allah, bak burada ne yazıyor? Ben burada zaten delta'nın pozitif olması gerektiğini söylemiyor muyum? Mutlak değerli bir ifadeden büyük bir sayı nasıl negatif olabilir Allah aşkına ya? Delta bulmalıyım öyle ki böyle bir şey olsun gibi koşul veriyorum sana. Birinci dereceden bir polinomun çözümünü bulmak çok kolay. Muhtemelen ikinci dereceden olan bir polinomun çözümlerini bulmayı da biliyoruz. Bir tık daha uzun sadece, o kadar. Hatta uzun yoldan yapalım ya. Ne yapacaksın? Her tarafı A'ya böleceksin. Ya bu paydaya A geliyor. Bunun ikinci dereceden olduğunu söylediğim için A otomatikmen sıfırdan farklı zaten. Onu bir daha söylettirmeyin bana. Şimdi tek yapmam gereken şey tam kareye tamamlamak. Ne demek tam kareye tamamlamak? C bölü A'ya karşıya attım. Sonra da buradaki B kare bölü 4A kare terimi var ya, eşitliğin her iki tarafına birden ekledim. Dikkatli bak, burası x artı B bölü 2A'nın karesine eşit olan bir ifade. Neden? X'in karesi x kare. X'in çarpımının iki katı B bölü 2A ile x'i çarpıyorsun. Sonra iki katını alıyorsun. Bölü 2 ile 2 gidiyor. Bu kalıyor. Sonra bunun karesine b kare bölü 4a kare. Ben burayı tam kare olacak şekilde düzenledim mi? Düzenledim. Bir de şöyle bir şey var. Buradaki paydayı da eşitlemek lazım. Tek yapmamız gereken karekök alıp x'i yalnız bırakmak. Şimdi buradan iki tane seçenek geliyor. Bir burası eksi olabilir. Bir burası artı olabilir. Mutlak değerli denklem çözmeyi biliyorsundur muhtemelen. Şöyle bir şey elde ediyorsun ki bizim yaptığımız şey önce şu karekök içerisindeki b kare eksi 4ac'yi bulmak. Ondan sonra formülde yerine yazmak. Bir artılı bir eksiyle hop x'i bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla bu denklemi de çözmeyi biliyoruz artık. Üçüncü dereceden bir polinomu çözmenin bir formülü var mı? Bununki belli. Eksi b bölü a. Bununki de belli. Bunun var mı? Tabii ki de var ama çok uzun bir şey. İnternete açıp 3. dereceden polinomların çözümlerini veren denklemde yazarsanız muhtemelen bir sayfalık bir şey çıkacak. O yüzden Ve ben de ezbere bilmiyorum açıkçası. Kimse ezbere bilmiyor. Ama var yani. Dördüncü dereceden bir polinomun bu şekilde bir formülünü bulabilir misin? Yapman gereken şeyler. 1. Çıkarma işlemi, toplama işlemi, çarpma işlemi, bölme işlemimiz var. Bir yerlerde karekök alıyoruz. Hatta genel olarak n'inci dereceden bir kök alıyoruz. 5 tane operatörümüz var. Bu 5 tane operatörü buradaki katsayıları da eklediğin zaman, yani polinomun belli başlı katsayıları var değil mi? Bu katsayılarla şu işlemleri yaparak x'i bulmam lazım ki burası x. Şimdi bunları radikal deniyor. X'i bulmak istiyorum ve x'i bu katsayılar ve şu işlemler kullanarak bulmak istiyorum. Dördüncü dereceden bir polinomda bunu yapabilir miyim? Cevap yine evet. Ama ben bilmiyorum. Benim bildiğim tek bir şey var abi. Bunun beşinci dereceden bir polinom için mümkün olmadığı. Tabii ki de neden mümkün olmadığı kanıtlanıyor. Eğer Galois'ı ve Galois teorisini daha önce duyduysanız muhtemelen onun meşhur teoremini de biliyorsunuzdur. Şimdi polinom dediğim şey az çok böyle bir şey değil mi? X'ler var, katsayılar var. Bu katsayılar bildiğin katsayı. Hangi kümeden alındığına bağlı olarak değişir. Bazen reel sayılardan alınır. Reel polinom dersin onlara. Rasyonel sayılardan alınır. Rasyonel katsayılı polinom dersin. Karmaşık sayılardan alınır. Karmaşık katsayılı polinom dersin. Bu liste böyle uzar gider. Yani bu katsayıların ne olduğunu özellikle belirtmeyeceğim o yüzden. Şimdi Galois'un yaptığı şey polinom gibi bir yapıyı alıp cebirsel yapıya dönüştürüyor önce. Muhtemelen cisim genişlemesi ne demek bilmiyorsunuz. Çünkü daha alan tanıtımındayız. Ama bilmiyorsanız da çok önemli bir şey değil. Birazdan her şey çok aydınlığa kavuşacak. Polinomu, her polinomu ifade edecek bir cisim genişlemesi ve o daha doğrusu sıfırlarını ifade edecek. Polinomu çözmeye yönelik. Tamam, polinomları cebirsel bir yapıyla sonra daha basit bir cebirsel yapıyla ifade ederek bu problemi çözüyor. Yani diyor ki n sayısı 5'ten büyükse n'inci dereceden bir polinomun radikallerle çözümünü bulamazsın gibi bir problem. Böyle bir dönüştürme, böyle bir ifade değişikliğine gitmemizin sebebi şu. Burada çalışmak çok daha basit polinomlara nazaran. Polinomlarda çünkü bakın gördüğünüz gibi burada n artı bir tane terim var. N artı 1'in terimin hepsiyle uğraşacaksın, onları bir yere atacaksın, karşı atacaksın, karekök bilmem ne falan filan. Ha, biz zaten ikinci dereceden bir polinomun çözümünü bulmak için burada birkaç tane işlem yaptık. Hani bana göre kolay ama burada bile zorlanan hocam bu işlemler nedir diyenleriniz vardır. Ki ben 3. dereceden ya da 4. dereceden polinomların çözümlerini bile bilmiyorum. Çok uzunlar çünkü. O yüzden bazı şeyleri basitleştirmek gerekiyor ve bu prosedür de onlardan bir tanesi. Bunların ne olduğunu şu anda bilmenize gerek yok. Ama ben en azından olabilecek en basit cebirsel yapıyı size anlatayım. Tabii çözülür grup değil de önce grup ne demek ondan onu bilmeniz gerekiyor ki çalışmak istediğimiz alanı anlayın. Grup. Yani grup dediğim şey bir küme. Bu kümeye genelde G diyoruz. Grubun G'si olan G. Ve bir işlemle olan bir ikili. Ama nasıl bir şey?
Kümeye grup demiyorsun sadece tabii ki. Yanında bir işlem, bir fonksiyon olması lazım. Ne demek? İşlem ne demek? Eğer kümeler videosunu, sayı kümeleri videosunu izlediyseniz orada biraz daha hani sayı kümelerinden doğal sayılar, tam sayılar ve işlemlerden bahsediyorum. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Doğal sayılarda çıkarma bir işlem değildir. Neden değildir? Onun örneği çok basit. 1'den 2'yi çıkaramıyorsun çünkü. Yani işlem dediğin şey iki tane sayı alacak. Daha doğrusu sayı değil de eleman diyelim onlara. İki tane eleman alacak. İşleme sokacaksın ve gene bu kümeden bir eleman daha çıkaracak sana. Yani iki tane eleman alacağım. Bunları işleme sokacağım. Üçüncü bir eleman bulacağım. Ve bu eleman da G'nin bir elemanı olmak zorunda. Şimdi bu kümenin ve işlemin sağlaması gereken 3 tane temel özellik var. Bunlardan birincisi birleşme özelliği dediğimiz şöyle bir özellik. Gördüğün gibi B ve C'yi işleme sokuyorum. Sonra bu işleme soktuğum sayıyı bir de A ile işleme sokuyorum sol taraftan. Sonra sayıların yerlerini değiştirmeden sadece parantezi kaydırıyorum fark ettiyseniz. Önce A ile B'yi işleme sokuyorum. Sonra onu C ile işleme sokuyorum. Ve sonuç aynı geliyor. Bunu parantezin önemi olmaması olarak adlandırabilirsiniz. Yani her nasıl sen 2 ile 3'ü topla sonra 5'i topla yaptığın zaman bu şuna eşit oluyorsa önce 3 ile 5'i topla sonra onu 2'yi ekle gibi bir şey. Hani bu ikisi her nasıl aynı bir şeyse bu ikisinin de aynı şey olması gerekiyor. Tabi çok önemli bir şeydir. Bu olmazsa muhtemelen birçok yerde tökezleyebilirdik. Bu özelliğin sağlanmadığı işlemler var mı? Tabii ki de var. 3 boyutlu vektör uzaylarındaki vektörel çarpımı düşünün. Şimdi iki tane vektörü çarptığın zaman gerçekten de gene 3 boyutlu bir vektör elde ediyorsun vektörel çarpımda. Fakat bu çarpım birleşme özelliğini sağlamıyor. Hani parantezi kaydırayım sonuç gene aynı çıksın gibi bir şey elde edemiyorsun. O yüzden eğer birinci seçenek size bariz geliyorsa gelmesin. Sağlanmadığı yerler de var. İkincisi birim elemanın varlığı. Ne demek? Bir tane elemanın olacak. Genelde E ismini veriyor. Bu eleman işleme soktuğun zaman ya etkisiz eleman görevi görmesi lazım. Yani hangi sayıyı alırsan al, onu çarptığın zaman ya da işleme soktuğun zaman gene kendisini elde edeceksin. Bu işlemi tabii sağdan ya da soldan yapman hiçbir şey fark etmiyor. Ya A işlem E ya da E işlem A, ikisi de aynı şey olmak zorunda. İkisi de A'yı vermek zorunda. Ama bu tabii ki de E elemanı için geçerli. Yani böyle bir eleman var ve bu eleman etkisiz eleman işleme göre. Ve üçüncüsü. Şimdi bir tane eleman aldım. Bu elemanın mutlaka ve mutlaka bu işleme göre tersi olması lazım. Ne demek? Her eleman için bir tane daha eleman bulacağım. İkisini işleme soktuğun zaman birim elemanı verecek. İşleme göre ters demek bu demek değil mi? Mesela tam sayıları düşün. Tam sayılarla toplama işlemi. Şimdi tam sayılarla toplama işleminde birim eleman dediğin şey 0. Bir şeyi sıfırla toplarsan gene o sayıyı elde edersin. 5 ile onun tersine, yani toplamaya göre 5'in bir tersi var değil mi? Eksi 5 diye bir eleman. Bu ikisini toplarsan ne olur? 0 elde edersin. Yani buradaki aslında etkisiz eleman dediğim şey bir sayıyı tersiyle işleme sokarsan elde edeceğin eleman. Burada da aynen o muhabbete ilgili.
Yazıyorum. Bir tane elemanım olsun diyorum. Bu eleman bir tane daha elemanım olsun. İkisini işleme sokarsam şey elde edeyim. Ve bu işlem sırası tabii ki de benim için bir şey ifade etmeyecek. Ha ben bunu niye bir daha hem A çarpı B hem B çarpı A, yani işlem demekten yoruldum, direkt çarpı diyorum o yüzden. Yani neden hadi A işlem B hem de B işlem A diye iki kere yazdım? Çünkü her zaman işlem değişmek zorunda değil. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi fonksiyon bileşkesidir arkadaşlar. A'dan A'ya giden bir fonksiyon var. A'dan A'ya giden başka bir fonksiyon var. Şimdi bunların bileşkesi gene A'dan A'ya giden bir fonksiyon. Bileşke dediğim şey bir işlemdir dolayısıyla. Ama bileceğiniz üzere G bileşke F ile F bileşke G aynı şey değil. Ya da az önce verdiğim vektörel çarpma. A çarpı V iki vektörü vektör olarak çarptığın zaman B çarpı A vektörünü de elde etmemiş oluyorsun. Ya da bilakis onun hani tersini elde etmiş oluyorsun. Buradaki ters eleman var ya. Ama buradaki ters dediğim şey yani toplamaya göre tersi. Şey çarpıya, vektörel çarpıma göre ters diye bir eleman olmak zorunda mı? Bilmiyorum. 3 tane temel özellik yazdım. Ve bu 3 temel özellik bir küme ve bir işlem üzerinde sağlanıyorsa bu yapıya bir grup denir. Tabi gördüğünüz gibi 3 tane özellik yazdım sadece ama mesela az önce buraya cisim genişlemesi diye bir şey yazdım. Şimdi cisim genişlemesinin sağlaması gereken 10 tane yanlış hatırlamıyorsam aksiyon var. İşte halka diye bir cebirsel yapı göreceğiz falan filan. İşte vektör diye bir cebirsel yapı gösterdim ben size daha öncesinde. Onun mesela 3'ten fazlaydı. 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 tane vardı galiba ki bir de cisimle birlikte olduğu için bir de cisim aksiyonları falan. Oo, şu yapı senin cebirsel olarak elde edebileceğin en basit yapı diyebilirsin. Yani en azından çalışmak isteyebileceğin. Tabii ki de daha basit yapılar var. Mesela ters elemanı şey yaptığın zaman başka bir cebirsel yapı elde ediyorsun. Doğal sayılar ve toplama işlemi. Tamam, doğal sayılarda toplama bir işlemdir. Birinci özelliği sağlar, ikinci özelliği sağlar, üçüncü özelliği sağlamaz. Yani dolayısıyla bir grup demezsin. Ama yarı grup diyebilirsin. Ne demek yarı grup? Yarı gruplar üçüncü özelliği siliyor. Bazen sadece bu iki özelliği birden silip işte şu işte bir küme bir işlem bir de birleşme özelliği var. İşte ona başka bir isim veriyorlar falan filan. İşte bu şekilde yapılar çalışıyor olacak. Önce bunu anlamamız gerekiyor ki sonra o polinomları, polinomların çözümlerini anlayabilelim. Neden bazılarını çözebiliyoruz, bazılarını neden çözemiyoruz? İşte o tarz şeylere girebilmemiz için önce grubu öğrenmemiz lazım. Grubu öğrendikten sonra tabii ki de halka dediğimiz, cisim dediğimiz vektör uzayını zaten az çok gördük. Halka, cisim ve vektör uzayı dediğimiz cebirsel yapılar görmemiz, bunların arasında geçiş yapmamız gerekecek ki polinomlar aslında birer halkadır. Bu videoda girmeyeceğim. Şu anda sadece grup teori ve grubun girişini bilmeniz yeterli. Umarım yardımcı olmuştur. Selametle.